என் பிள்ளை ஒன்பது வயசு.
இந்த போட்டோல மாதிரி இல்ல.
അത് എന്റെ മനസ്സിനല്ല.
Oh my God. Mom and Dad are gone.
Oh God! Oh, oh! That was amazing.
It's the moment of truth, Ella.
For heaven's sake, what's this?
Is this heaven?
Dünya meşakkatli bir yerdir. Varsa eğer bir saadet, o da bunu kabul et.
Kimsin sen? Beni mi takip ediyorsun?
Hikaye buradan başlıyor zaten.
O zaman niye yardım ediyorsunuz babama?
Allah rızası için.
Ne olur şehre gelen adam?
Genelde öldürürler.
Билгендер сенин колуңда.
Adamны канаты деп коебуз. Канатыбыздан айрылганбыз, айрылганбыз.
Атым салам!
Bir zamanlar Anadolu'da dersin, işte böyle böyle bir gece yaşamıştık dersin.
Çeşmenin orada mıydı, yolun alt tarafında mıydı? Bir şey söylesene. Bazen öyle ölümlerle karşılaşıyorum ki neyse. Nedenini anlamak için savcı değil de müneccim olmak lazım işte.
You're in love with a fantasy.
I'm in love with you. Can I ask you the biggest favor in the world?
You don't want the opinion of another writer.
It's a wonderful city for writers, artists.
The way the city's lit up at night allegedly inspires him.
Mahmut niye çaldın adamın kuşları?
Ben gidip keyfimden mi kuş çalıyorum? Ne oluyor lan? Babam baban gelmeyecek oğlum. Terk etti lan sizi.
Ne acayip şeymiş lan bu.
Birkaç mezat gezdim. Öyle dandik mezat değil, büyük mezatlar.
Adam seni vuracak diyorum ha. Nerede kuş?